Şu videoları izlemeye.
Poppy Playtime hikayesini yanlış biliyormuşuz. Birçok emin
Şu an hür dikkat. Salın.
olduğumuz konuda aslında yanılmışız. Peki bunlar nasıl oluyor? Hour of Joy adı verdiğimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında fabrikadaki oyuncakların ayaklanmasının aslında prototiple hiçbir alakası olmadığını öğreniyoruz. Ve insanların kendi kuyusunu nasıl kazdığına tanık oluyoruz.
Ne?
Bu videoda çok fazla detay konuşacağız. Evet biliyorum, Poppy Playtime'ın YouTube hesabında yeni bir video paylaştı. Yeni uyandınız, yeni gördünüz ve yorgunken dediniz ki bu video ne? Tabii çoğunuz bana mesaj attınız. Bu videoyu çözebilir misin merak ediyorum diye. Merak etmeyin, sizi hiç yormayacağım. Her şeyi araştırdım.
Allah razı olsun Adal'dan.
Daha önceden Poppy Playtime'ın Discord sunucusunda bir tane hesap vardı. Seen Reasons. Bu dedektif gibi bir karakterdi ve bize bilgiler paylaşıyordu. Sıradan bir hesap gibi gözükse de rollerinden biri sadece yöneticilerde olan bir roldü. Ve yeni bir link paylaştı. Bu link bandcamp nokta com'a gidiyor. Sanatçıların albümlerini paylaştığı, belki sattığı bir site bu. Ve bin dokuz yüz doksan iki yılından ambiyans seslerini bizimle paylaşmış. Bunlar fabrikayla alakalı. Daha önceden gördüğümüz şifreli görselin daha düzgün bir halini görüyoruz. Ve açıklamada şunlar yazıyor. doksanlı yıllarda babam bir oyuncak fabrikasında çalışıyordu. Ölmeden önce bir sürü ses kaydı bıraktı. Albümünün kapağındaki fotoğraf büyük ihtimal aynı zamanlarda çekildi. Fakat fabrika turlarına katılsam da bu görseldeki yeri hiç gördüğümü düşünmüyorum. Bu görsel büyük ihtimal yine deneylerin olduğu alanlardan bir yeri gösteriyor olabilir. Çünkü çocuk burayı hiç görmemiş. Büyük ihtimal diğer çocukların da gönlü olsun diye arada oynadıkları, deneylerden önce bir onları yatıştırdıkları bir alan gibi duruyor. Fakat asıl olaylar bu ambiyans seslerinde başlıyor. Evet, bu ambiyans sesleri gayet uzun ambiyans sesleri olabilir. Fakat gizli şifreler içeriyor. Biliyorsunuz spektrogram manyağıyım. Birçok videoma ben de spektrogramla size bir sürü gizli şifreler verdim. Ve burada da üç ambiyans sesinin içerisinde gizli şifreler var. Ve bu üç ambiyans sesinin spektrogramlarını birleştirirseniz size bir Google Drive linki veriyor. Ve bu linkle işler gerçekten ilginçleşiyor. Drive linkinde fotoğraflar var ve yine şifreli bir dosyamız var. Ve gördüğümüz fotoğraflarda da Hour of Joy dediğimiz katliamdan günler sonra yazılan notlar var. Eğer başka hayatta kalan varsa çok az olmalılar. Deneylerimiz dışında tek bir canlı ruh bile görmedik. Organizeler ve birkaç oda öteden gelen, giderek endişe verici hale gelen sesler duyuyoruz. Ne yaptıklarına dair hiçbir fikrim yok ve öğrenmek için buralarda takılmamayı tercih ederim. Poppy oyuncağı bizi gördü. Üçümüzü de. Far görmüş geyik gibi donup kaldık. Bizi parçalara ayırması için daha büyük bir şeyi çağırmasını bekledik. Ona yapmaması için yalvardık. Yorgun görünüyordu. Sanki ağlamış gibi. Suçluluk mu acaba? Yoksa başka bir şey mi? Bizi burada <clears throat> kimsenin bulamayacağına dair söz veremeyeceğini söyledi ve ekledi.
Eğer birisi onu sıkıştırırsa onlara söylemek zorunda kalırmış. Eğer söylemezse sonuçları olurmuş. Eğer onu köşeye sıkıştırıp sorular sormazlarsa bizi hiç görmemiş gibi davranacakmış. Bana her zaman garip biri gibi gelmişti. Ona güvenmiyorum ama sanırım başka seçeneğimiz yok. Ardından tarihi belirsiz başka not. Poppy ile karşılaşmamızdan sonra başka bir yer bulmaya karar verdik. Günlerin sayısını unuttum. Şu an nerede olduğumuza dair zamanı gösterecek güneş veya saat yok. Her şey birbirine karışan tek bir uzun gece gibi ve her zaman yorgunuz. Açız ama bu ayrı bir konu. Anlamadığım şey ise deneylerin neden hala burada olduğu. Neden fabrikadan kaçıp gitmiyorlar ki? Duvarların içinde bir şey var. Öncekiyle aynı ses ama şimdi daha yakın. Erzağımız az, yorgunum. Burada kalamam. Bu notları yazan kişinin kim
Aa, erzak az olduğu için birbirlerini yiyen canavarların hikayesi galiba bu. Bu o sırada birbirlerini üretip üretip yiyorlar ya galiba. Acaba burası onunla mı alakalı ya?
olduğuna birazdan geleceğim. Fakat bu notların altına bir kişi daha not düşmüş. Bunca zamandan sonra bu şeyi bulduğuma inanamıyorum. Acaba hala buralarda bir yerde misin? Böylece onu sana geri verebilirim.
Bu evet ama biraz insanların povu evet ya.
Kimi kandırıyorum? İsim kartını da buldum. Onu masana geri koydum çünkü yapılacak en doğru şey bu gibi geldi. Önemsediğini biliyorum. Denediğini biliyorum. İşlerin bu hale gelmesine üzüldüm. Doktor Willard. Notumuzu yazan kişi Doktor Willard. Fakat Catnap videosundaki iki bilim insanını hatırlıyorsunuz. P W adını verdiğimiz bir kişi vardı ve yanında da bir kadın vardı. P W'nun Preston olduğunu biliyorduk ama W'nun neye tekabül ettiğini bilmiyorduk. Sonradan bunları güncellediler ve buradaki Willard P W'nun Preston Willard adındaki kişiye ait. Ve ses dosyalarının bizi yönlendirdiği Google Drive linkinde birçok fotoğraf daha var. Bu fabrikada otuz Ocak iki bin üç yılında çekilmiş fotoğraflar. Genel olarak fabrikanın farklı yerlerinden görseller olsa da bir tane canlının blurlu halini görüyoruz. Ne olduğunu, neye benzediğini pek çıkaramasak da bu görsellerdeki asıl olay yine karanlıkta gizlenen, sadece parlaklığı açarak görebileceğiniz şifreler. Ve eğer iki fotoğraftaki karanlıktaki yazıları birleştirirsek aradığın şeyi asla bulamayacaksın yazıyor. Bu Gılgamış Destanı'ndan. Eğer Gılgamış Destanı'nı bilmiyorsanız insanlık tarihinin en eski yazılı destanı. Ve konusu şöyle. Hikaye tanrıların Gılgamış'ın kibirini kırmak için ona denk bir rakip olarak yarattığı Enkidu ile başlıyor. Başta düşman olan bu ikili büyük bir kavgadan sonra birbirlerine saygı duyup ayrılmaz iki dost haline geliyorlar. Bu dostluk vahşiliğin yani Enkidu'nun medeniyetle yani Gılgamış'ın harmanlanmasını simgeliyor. Destanın kırılma noktası da Enkidu'nun ölümü. En yakın dostunu kaybeden Gılgamış ölümün soğuk gerçeğiyle yüzleşiyor ve derin bir korkuya kapılıyor. Krallığını terk ediyor ve ölümsüzlüğü bulma arayışına çıkıyor. Ne kadar denerse denesin, ne kadar çabalarsa çabalasın bir şey fark ediyor. İnsanlar ölecek ve bunu durdurabilmenin hiçbir yolu yok. Evet, Elliot Ludwig kızının bedenini aktarabilmek, onu ölümsüz kılabilmek için bu deneylere başlamıştı. Bunu hepimiz zaten biliyoruz. Ama destandaki İki düşmanın dost olmasını konu alacaksak prototip var ve Poppy var. Bunlar düşmanlar ve aralarındaki o bağı önceden de görmüştük. Neden böyle bir şey var? Çünkü birisi baba iken birisi kızdır ve kendilerini tanımadan deneylerde bedenleri farklı yola gittiğinden kendilerini tanıyamadılar. Birbirlerine düşman oldular ve bir yerden sonra fark ettiler belki de. O benim babam, o benim kızım. Birbirimize daha fazla bu şekilde davranamayız. Önceden Birinci Dünya Savaşı ile bir bağlantı vermişlerdi. Şimdi de Gılgamış Destanı'yla oyunun hikayesini bağlıyorlar. Ve az önce bir şifreli dosya vardı. Bu şifreli dosyanın şifresi de Gılgamış.
Amına koyayım. Ne oluyor amına koyayım?
Ve bu dosyanın içerisinde bambaşka bir fotoğraf var. P W'nun Stella'ya yazdığı bir mail var. Konuşmamız lazım. Ben Preston Willard. Sen de aynı şeyi hissediyor musun? Bu şifreli dosya önemli. Çünkü eğer yan çevirip parlaklığı açarsak yine bizi bambaşka bir YouTube videosuna yolluyor ve bu YouTube videosu normalde gizliydi. Ve bu video bize gerçekten çok fazla bilgi veriyor. Catnap videosundaki iki bilim insanı bu sefer saklanmışlar. Ve bu izlediğimiz görüntüler Hour of Joy dediğimiz katliamdan beş gün sonra geçiyor. Yani insanlar tamamen katledilmemiş. Hala orada yaşayanlar var. Bunlardan ikisi bizim gördüğümüz önceki bilim insanları. Preston Willard yani P W suçluluk duygusuyla artık kavrulan biri. Catnap'in haline üzülüyor, diğer denekleri görüyor ve kendine sürekli bir suçluluk duygusu var. Catnap videosuna baktığımızda diğer kişinin de Jessica Newman olduğunu görüyoruz. Jessica Newman aslında bu fabrikanın içerisindeki yetimhanede büyüyen ve sonradan kendisi bilim insanı olan bir kişi. Ve yetimhanenin ona sunduklarından sonra ki hiçbir deneye maruz kalmamış, çünkü o zaman deneyler yapılmıyormuş. Yetimhanenin ona kattığı onca şeyden sonra onun okumasını sağladığı için geri dönüyor ve burada bir bilim insanı olarak çalışıyor. Ve yetimhaneye o kadar bağlı ki bütün bu deneylerin aslında bir amaca hizmet ettiğini biliyor ve suçluluk duymuyor.
Oğlum
Fakat Preston o kadar suçluluk duyan biri ki
bu oğlum ne kadar derin bir hikayesi var bu Poppy Playtime'ın ya.
diğer bilim insanlarıyla bu konuyu o kadar fazla konuşmuş ki öğreniyoruz. Hour of Joy dediğimiz bütün deneklerin etrafa salınması aslında Preston ve diğer bilim adamlarının yaptığı bir olaymış. Bütün yaratıkları onlar salmış ve umdukları şey onlar kaçıp gitsinler. Daha fazla acı çekmelerini görmek istememişler ve bu yüzden salmışlar. Fakat işler bekledikleri gibi gitmemiş. Ve
E tamam, içeride insanlar varken mi sanmış ya? Ya bu nasıl profesör? Amına koyayım böyle profesörün ya.
bu video kaydında aslında bir olay daha var. Huggy Wuggy koydukları barikatları kırıp geçmeye çalışırken bu iki bilim insanını başka yollara ayırıyor. Burada Preston'ın kamerayla koştuğunu görüyoruz ve bir deneye çarpıyor. Bu deneyin kalın kollarından, tüylerinden ve parmaklarının açılabilmesinden anlayabileceğimiz üzere Kissy ile Huggy Wuggy'ye sarılan o kırmızı yaratık. Ve büyük ihtimal bu arada kalan o canlı. Anlamadıysanız on bir yetmiş Huggy Wuggy'ydi. on bir yetmiş iki Kissy Missy'ydi. Arada on bir yetmiş bir diye bir denek olması lazım ve o yok. Ve bu üçünü bir arada gördüğümüz bir fotoğraf vardı. Bu da demek oluyor ki on bir yetmiş biri Chapter beşte görebileceğiz. Fakat bu videoda belirli bir şekilde, bozuk bir şekilde gözüken bir mektup da var. Bir tiyatro kazasından bahsediyor. Tiyatro vakası, kayboluşlar, görülenler hepsi gerçek, hepsi bağlantılı. Kimse güvende değil. Herkes acı çekiyor. Bazıları diğerlerinden daha fazla acı çekiyor. Ama güçsüz değilsin. Eğer inanıyorsan bu notu sakla ve bir sonraki hafta vereceğim notu bul. Eğer inanmıyorsan <laughs> yak bu mektubu. Birini anlatırsan haberim olur, aptallık etme. Bir dost. Peki diyor olabilirsiniz, bu tiyatro vakası ne? Bazılarınız bilir. Project Playtime adındaki oyunda bu tiyatro vakasına değinilmişti. Doktoru biliyoruz, bir göz içerisinde makinedeki hayalet ama önceden bir insandı ve bir bilim insanının en üst seviyesindeydi. Catnap'in oyuncağı çıktığında çocukların uykusunu getirebilmek için içine bir gaz koyuyorlar. Fakat bu gaz daha sonradan çocukların kabus görmesine sebep olduğundan dolayı firmaya böyle tokat gibi bir geri dönüş yapıyor ve firma iflasın eşiğine kadar gidiyor. Çünkü çocuklar için uygun oyuncaklar üretmiyorlar. E bu sefer ne yapacaklar? İnsanları işten çıkaracaklar. Daha iyi bir planlama yapacaklar. Bu yüzden de Bigger Bodies yeni hedefi kuruyorlar ve Doktor Sawyer bizim gördüğümüz Huggy Wuggy gibi canlıları üretmeye çalışıyor. Böylelikle güçlü, yorulmayan canlılar üretecekler. İnsanlar etrafta fabrikada aa işte kocaman bir yaratık var, deneyler yapılıyor diyemeyecek. Çünkü zaten deneyler bütün iş yükünü kaldıracak, kutuları soldan sağa taşıyacak, kargoları taşıyacak. Böylelikle insanlara para vermeyecekler. İnsanlar zaten yoruluyor. Bunların hepsini insanların zayıflıklarını bir kenara atıyorlar. Ve buradaki hmm. en büyük başarılı deney on bir altmış, yani Boxy Boo. Ama Doktor Sawyer diyor ki denekleri çok fazla yapıyoruz ve bunları saklayacak yer kalmadı fabrikada. Daha hapishaneyi kurmadan önce tiyatronun arkasına bütün yaratıkları koyuyor, deneyleri koyuyor ve insanlar eğer tiyatroda gelen izleyiciler o yaratıkları görürse şovun bir parçası zannedecekler ve hiçbir şekilde akıllarına onların gerçek yaratıklar olduğu gelmeyecek. Fakat tiyatronun arkasına girmek, ziyaretçilerin oraya sıvışması kesinlikle yasak ve güvenlik önlemleri fazlasıyla alınmışken bir gün yangın çıkıyor, bütün denekler etrafa saçılıyor ve altmış altı kişinin ölümüne sebep oluyor. Bundan sonra da Doktor Sawyer'a diyorlar ki sen artık fazlasıyla ileri gitmeye başladın. Bir sürü sorumsuzluklar olmaya başladı fabrikada. O yüzden evet senin zekanı biliyoruz ama yeter diyorlar ve bütün organlarını ayırıp bizim bildiğimiz makinenin içerisine atıyorlar.
Ki
Amına kodumun çocuğu, amına kodumun çocuğu bana dünyaları çektirdin. Senin ben amına koyayım neyse.
doktor oradan hiçbir şey yapamasın, sadece onun bilgisini kullanabilsinler. Çünkü çöpe atılabilecek bir kişi değil doktor. Görev komuta zincirinin en üstünde de kalamaz. Bu tiyatro vakası daha
Bu eleman var ya hortkuluk gibi kendini var ya eşya ciğeri başka bir yere bırakmış, beyni başka bir yere bırakmış, bacağı kolu başka bir yere bırakmış. Bunu öldürebilmek o kadar zordu ki.
önceden böyle değinilmişti ama böyle Chapter beş gelmeden önce tiyatro diye bize sunmamışlardı. Önemli bir şeyler olacak gibi duruyor. Madem doktorun projelerinden konuşmaya başladık, o zaman doktorun aldığı bir tane post-it notuna bakalım. Çünkü bu post-it notunda üç tane deneyin özellikle incelenmesi gerektiğinden bahsediyor. bir sıfır sıfır yedi, on bir yetmiş iki ve on üç yirmi iki. on üç yirmi iki Doey Doughman'di, on bir yetmiş iki Kissymissy'ydi ama bir sıfır sıfır yedi kim olabilir?
Bipolar manyak, bunu biliyoruz.
Çünkü prototip dediğimiz canlı bir sıfır sıfır altı ve hani bir şey yapıyorsun, bir projen var, bir telefon tasarlıyorsun, bir ışık tasarlıyorsun.
Ebonivon. Hayır mı? Yapma ya. Biz bakmadık mı ya iş alırken?
İlk önce prototipini yaparsın, çalışır mı bir bakarsın ve o çalıştıktan sonra gidip de onun gelişmiş versiyonunu, asıl versiyonunu yaparsın.
Eyvah.
sekiz yüz on dördüncü deney fareler üzerinde yapılmıştı ve o farelerin nasıl öldüğünü sonradan bir doku aktarımı olmadığıyla alakalıydı. Ondan daha önce herhangi bir şey görmedik. Ama on bir altmışa kadar, yani bin yüz altmışıncı deneye kadar hiçbir denek başarılı sayılmıyordu. İtaat etmiyorlardı. Onlara bir şey yaptıramıyordun ya da gerizekalı oluyorlardı. Etrafa bakıp böyle etrafın farkına bile varmıyorlardı. O yüzden Boxy bu on bir altmış olarak, yani bin yüz altmış olarak ilk başarılı denek oldu. Fakat şu an bildiğiniz
Başarılı denek dedikleri de başarılı denek de yiyor amına koyayım önüne geleni. Tazmanya canavarı gibi ağız var, önüne geleni yiyor. Bu başarılı denek dedikleri bu.
prototip etrafı kasıp kavuruyor. Kendi bedenine bir şeyler alıp duruyor. Demek ki kendini de onarmaya çalışıyor. Biz bir soytarı kıyafetinden bahsetmiştik ya, prototipin giydiği o soytarı kıyafetinin renklerini tablolardan eşleştirdik. Evet, bir tane soytarı ve soytarılar ne yapar? Eğlendirmeye çalışır ve Poppy Playtime'ın bu evreninde çocukları eğlendirmek için soytarılar da gereklidir. Aslında prototipin amacı da şöyle bir şey olabilir. Evet, farelerde, hayvanlarda deneyler yapılıyordu ama bir insan olarak ilk kez bir sıfır sıfır altı prototipin üzerinde denediler. O da çalışanlardan biriydi. Bizim çok uzun zamandır prototip olarak gördüğümüz kişi belki de bir sıfır sıfır yedi. Belki de bir sıfır sıfır altı Elliot Ludwig değil, bir sıfır sıfır yedi. Aslında Elliot Ludwig, çünkü ilk başarılı bir prototipten sonra kendisini aktarmaya çalışıyor ve biz aslında bir sıfır sıfır altı prototip diye konuşuyoruz ama aynı şeyin iki versiyonu olabilir. Ve bizim şu an prototip olarak bildiğimiz bir sıfır sıfır altı daha sonradan bir sıfır sıfır yedi tarafından yenilgiye uğratılmış ve onun yerine alınmış olabilir. O yani biraz karışıyor işler. O zaman yani bir sıfır sıfır altı Elliot'sa Poppy kim oluyor bir sıfır sıfır yedi.
Evet ben hiçbir şey anlamadım ama olsun, dinlemek hoşuma gidiyor.
Orada bir şeyler dönecek. Yani bir şeyin prototipinden sonra final sürümü çıkması lazım. Ne? Şu an henüz bilinmiyor. Prototip daha oyunun en başından beri beklediğimiz kişi çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü herkes oyunun başından beri prototip prototip, bu da Elliot Ludwig diyordu.
Eğer böyle bir şey olursa, bizi ters köşe yapmazlarsa zaten hikayenin çok bir şeyi de kalmaz diye düşünüyorum. O yüzden bir sıfır sıfır yedinin Elliot Ludwig olduğunu ve bir şekilde prototipten onu başarılı bir şekilde asıl denek yaptıklarını düşünmek istiyorum. O zaman videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Çünkü bunlar gerçekten destek oluyor. Her YouTuber gibi bir şey yapıyorum ve her seferinde bunun için açıklama yapıyorum. Kusura bakmayın ama videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğendim.
Görüşürüz. Bay bay.
Like attım. Güzeldi. Güzeldi, sardı.